Mehmet Aktaş, benim gerçek dostum. Geçen gün kaç takipçim var diye sordum sosyal medya fenomeni bir arkadaşa. Çok dedi. Uçuk rakamlardan söz etti. Nabzımı yoklamak için senin de çoktur deyip gözlerimin içine baktı. Yok dedim. Benim senin kadar çok takipçim yok. Hepsi topu sekiz tane. Merakını gidermek için daha o sormadan saymaya başladım. Birinci ve en büyük takipçim Allah'tır. Uykuda bile takip eder beni. Ondan gizli kalmak mümkün değildir. O yazmadan diğer takipçilerin hiçbiri kalem oynatamaz. İyi hareketlerim de gönlüme genişlik verir. Yanlış yaptığımdaysa göğüs kafeslerimi adeta birbirine geçirircesine sıktıkça sıkar beni. Eğri veya doğru yolda olduğumu çoğu zaman onun bu uyarısıyla anlarım. Sonraki iki takipçimse kiramen katiplerdir. İyi, kötü, hayır veya şer ne yapsam anında kayda geçerler. Alim unutur, kalem unutmaz deyip cızır cızır yazmaya devam ederler. Dördüncü takipçim şeytandır ve takipçilerin en tehlikelisi. Hayırla hiç işi olmaz. Allar, pullar, acüzeyi dilber, zehiri bana ab hayat gösterir. Tuzakları örümcek ağı gibi zayıf olsa da insanı çok rahat kandıran müthiş bir yeteneğe sahiptir. Beşinci takipçim nefsimdir. Tıpkı boynu bükük, masum yüzlü bir dilenciye benzer. Açgözlüdür. Doymak nedir bilmez. Gözleri fellik fellik, devamlı arayış içindedir. Her şeyin kendi hakkı olduğunu söyler durur. Dırdırından kurtulmak mümkün değildir. Sadece açlıkla terbiye edebilirim onu. Dizginlerini bırakıversem inanın beni uçurumdan aşağı yuvarlar da tüh adamcağıza yazık oldu bile demez. Altıncı sıradaki takipçimse rızkımdır. Şimdiye kadar bir vefasızlığını görmedim ama nedense ben onu hiç beğenmem. Hep değersiz ve küçük görürüm. Başkalarının rızkı bana daha tatlı ve büyük görünür. Devamlı ben onun peşinden koşarım fakat o bunu kabul etmez. Hayır, ben senin peşinden koşuyorum diye benimle inatlaşır. Kim bilir, belki de o haklıdır. Çünkü bir keresinde uçağa bindiğimde hostesler gökyüzünde bunu getirip önüme koymuşlardı. Al, bu da senin rızkın demişlerdi. Şaka değil. Yedinci takipçimse belalarımdır. Doğduğum günden beri hiç yalnız bırakmadılar beni. Bazen rüzgar gibi okşar geçerler, çoğu zaman da arsız bir misafir gibi oturdukları yerden bir türlü kalkmak bilmezler. Tahammülleri çok zordur. Hiç rahat vermezler insana.
Biri kalkmadan daha öbürü kapıyı çalmaya başlar. Yalnız itiraf etmek gerekirse her gelen bela mutlaka geride benim için hayırlı bir şeyle bırakıp öyle gider. Ancak onlar gittikten sonra eyvah derim. Fakat o zaman da zaten iş işten geçmiş olur. Bu da benim yüz karası aceleciliğim işte. Sekizinci ve son takipçimse ölümdür. Her an yanında taşıdığı mutlaka bir bahanesi vardır. Trafik ve iş kazaları, kalp spazmı, nefes yetmezliği, doğal afetler, savaş ve terör eylemleri, yaşlılık ve hastalık onun en çok kullandığı bahanelerindendir. Ben onu unutsam da o beni unutmaz. Ense kökümde dolaşır durur. Bütün takipçilerimin hepsi bu kadar. Aslında bir tane daha var. O da sizler beni mezarlığa bırakıp gittikten sonra benimle kalacak olan salih amellerim. Benim gerçek dostum işte bu desem inşallah bana kırılmazsınız. Benim gerçek dostum Mehmet Aktaş.